Ya palikaryalar işte böyle. Balta döner, sap döner, bir gün gelir hesap döner. Sizin de iki yıllık zulmün hesabını verme gününüz geldi. Divan-ı Harp'e teslim edileceksiniz. Bıyık yiğit olmaya yetmiyor değil mi?
Aradığım iti buldum.
Komutan sağ isterim dedi.
Merak etme, öldürmeyeceğim. Kaldır başını. Tanıdın mı beni?
Affet.
O duyguyu çoktan öldürdünüz. Ayağa kalk. Sağ ol abla. Artık geceleri uyuyabilirim.
Kuzey grubumuzda bulunan dört tümenimizle cepheden taarruz ederek düşmanı o kesimde yerlerinde tutacağız. Asıl kuvvetlerimizle de güney kanadından kuşatarak düşmanı yok etmeyi amaçlıyoruz.
Böyle özetlenince başarılı bir planmış gibi görünüyor. Peki Kocaeli Yarımadası'ndan niye çekiliyoruz?
on birinci tümenimizin de kesin zafer için taarruza katılmasını uygun bulduk Sayın Genelkurmay Başkanım.
İzmit'i terk ettik mi?
Evet efendim.
Ayrıntılı harekat planını incelemek istiyorum. Bazı tekliflerim var. Planı son şeklini aldıktan ve Kral Hazretlerinin onayına sunduktan sonra birliklere tebliğ edersiniz.
Harekat planı birliklere tebliğ edildi.
Kral Hazretlerinin onayına sunulmadan mı?
Özel konuşalım efendim. Efendim, hükümet orduyu fiilen idare etmenizi doğru bulmadığı için...
Neden?
Orduda Venizelos taraftarı gizli bir teşkilat var. Hala önemli noktalar onların elinde.
Papulas bunları temizleyemedi mi?
Yazık ki hepsi de ordunun en başarılı subayları. En parlakları da toplantıda en son konuşan Albay Sarıyanis.
Peki görevi nedir?
Anadolu ordusunda efsanevi bir şöhreti var.
Ne fark eder?
Bu savaşın planını o yapmış. Papulas yerinden almaya cesaret edemedi.
Bana da düşmanmışım gibi bakıyordu.
Evet efendim. Bu teşkilat zat halinizin büyük savaşta Almanlara ve Türklere casusluk yaptığınızdan şüpheleniyor.
Küstahlar.
Eğer fiilen başkomutanlık yaparsanız bir başarısızlık halinde bütün sorumluluk size yıkılacak. Bu da hepimizin sonu olur. Orduyu serbest bırakalım efendim.
Ancak zafere Venizeloslu subayların sahip çıkmasına da engel olalım. Onun için de orduyu yalnız bırakmayalım.
Emredersiniz.
Ne zaman harekete geçiyoruz?
Yarın.
Düşmanın kuzey grubu sekiz Temmuz günü iki koldan harekete geçti. Biri İnönü mevzilerine yürüyor, öteki kol Kütahya mevzilerine. Bu kesimde ileri hatlarımızdaki birliklerle çarpışma başlamıştır. Uşak çevresinde toplanmış olan düşman güney grubunun bir kolu Afyon'a, bir öbür koluysa Afyon'un kuzeyine yürüyor. Zayıf ileri birliklerimiz bu kesimde de düşman ilerleyişine karşı fedakarca direniyorlar. Düşman son savaşta plansız ve dağınık hareket etmişti. Bu defa ortak bir hedefe doğru yöneldiklerini sezinliyoruz. Efendiler, savaş birkaç gün içinde kesin safhaya girecektir. Kralla birlikte hanedanın öbür üyelerinin de orduyu takip etmeleri savaşın çok sert geçeceğini gösteriyor.
Salih Bey, Reis Paşa'yı görebilir miyiz?
Çalışıyordu ama buyurun. Sizi bekletmek istemez.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mazhar Müfit Bey'in başkanı olduğu Öğretmenler Derneği Genel Kurulu birkaç gün sonra Ankara'da toplanacak. Fakat Fevzi Paşa'yı dinleyince tereddüte düştük. Savaşın yoğun olduğu bir sırada böyle bir toplantı belki de doğru olmayacak. Uygun görürseniz erteleyelim.
Hayır Hamdullah Bey. Cehaletle savaş, düşmanla savaştan daha az önemli değil ki. Toplantıya katılacağım ve konuşacağım.
Nazım Bey, yeni mevzilerinize yerleşebildiniz mi?
Bir alayım Nasuhçal'da mevziye girdi komutanım.
Öbür alayın?
Onun da Yumruçal'da mevziye girmesi gerekiyor. Ama bu alay bana yeni verildi. Komutanını da hiç gözüm tutmadı. Durumu incelemek için Yumruçal'a hareket ediyoruz.
Albay Halit Bey grubu ağır düşman baskısı altında Afyon'u terk etmek zorunda kalmış.
İki düşman kolu senin oraya yürüyor. Göreyim seni Nazım. Düşmana adım attırma.
Hiç merak etmeyin komutanım. Dördüncü tümen bunun için kendini feda etmeye hazırdır.
Sana güveniyorum.
Sağ olun. Hadi Faruk. Hadi çocuklar, hareket ediyoruz.
Yarayı temizleyin. Kanama artıyor. Tampon.
Olacak iş değil. Alay ileri mevzi olarak burayı tutmayacak mıydı? Evet efendim. Allah kahretsin. Düşman burayı ele geçirirse asıl mevzileri nasıl koruruz? Derhal bu tepeyi işgal edelim. İleri!
Komutanım.
Teşekkür ederim. Bir şey mi var?
Evet, Muzaffer Bey üzülürsünüz diye söylemeye cesaret edemiyor.
Nerede?
Kapıda.
Muzaffer. Ne oldu? Söyle çocuk.
Fevzi Paşa telefonla haber verdi paşam. Dördüncü tümen karargahı felakete uğramış.
Ne demek o?
Askerler birkaç yaralı subayı kurtarabilmişler ancak. Kalanlar şehit olmuş.
Nazım Bey.
Yarınki kongreye birkaç hanım öğretmenin de katılacağını duyan bazı mutasip milletvekilleri buna şiddetle itiraz ettiler. Ancak bu zihniyeti aşmak, kendimizi yenilemek, ilerlemek ve günümüz medeniyetine ayak uydurmak zorundayız. Başka yolu yok. Şu dünyaya bak Fikriye. Çağına uyamamış milletlerin hepsi sömürge. Hiçbirinin istiklali yok. Bugün canhavliyle kurtulmuş olsak bile yarın yine medeniyetin ayakları altında kalırız. Kurbanlık koyuna döneriz. Uğrunda binlerce çocuğumuz gibi Nazım'ın da canını verdiği bu kurtuluş mücadelesi boşa gitmiş bir gayret olur. Muhterem hanımlar, efendiler. Bugün Ankara, Milli Türkiye'nin milli eğitimini kuracak olan Öğretmenler Kongresi'ne sahne olmaktadır. Derin idari bir ihmalin devlet varlığında açtığı yarayı sarmak için en büyük çalışmayı hiç şüphesiz eğitim alanında yapmak mecburiyetindeyiz. Bugün maddi ve manevi bütün güç kaynaklarımızı düşmanlara karşı kullanıyoruz. Ama yine de dikkat ve özenle işlenip çizilmiş bir milli eğitim programı yapmaya
Hayrola?
Cephe Yumurçalı'na Suhçalı arasında yarıldı.
emek sarf etmeliyiz. Silahıyla olduğu kadar kafasıyla da mücadele etmek zorunda olan milletimizin birincisinde gösterdiği kudreti ikincisinde de göstereceğinden asla şüphe etmiyorum.
Düşman cephe içine sızıyor. Paşa hemen genelkurmaya gelse çok iyi olacak.
Milleti yetiştirmek gibi kutsal bir görev yüklenmiş ve gelecekteki kurtuluşumuzun yüce öncüleri olan siz kadın ve erkek öğretmenlere duyduğum saygıyı bir kere daha belirtmek isterim. Göreviniz çok önemli ve hayatidir. Bunda başarılı olmanızı Cenab-ı Hak'tan dilerim.
Hemen gidelim paşam.
Dur, telaş etme. Yapmam gereken daha önemli bir şey var. Mazhar Müfit Bey.
Buyurun efendim.
Kongreye öğretmen hanımefendileri de çağırdığınız için sizi tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ama hanımefendileri neden ayrı oturttunuz? Sizin kendinize mi güveniniz yok, yoksa Türk hanımlarının faziletine mi? Bir daha böyle bir şey görmeyeceğimi ümit ederim.
Sağ ol.